Atilla burada olsaydı Atilla ayıları çağıracaktı. Atilla'yı biliyor
He. He, tanıyorsunuz Atilla'yı.
Ha, o da Uludereli bizden.
Evet.
Ayı çok.
Atilla'yı geçen sene öyle bir korkuttuk ayıyla.
Ha.
Biraz sonra size videosunu izleteyim.
O bayağı sevmiş abi.
Vallahi Atilla öyle bir kaçtı.
Kendi istemiş o zaman.
Çok ayılardan bahsettim ama
Meyve yok mu ya?
Ya.
Bu falan yok mu burada?
Ama burası sonuçta bir falan geliyor. Yetişiyor mu yani?
Yetişir ya suyun olduğu yerde.
Ya.
Ne bu?
Ne bileyim yabani ot yetişiyor sanki.
İncir falan da yetişmiş ha.
Benim gidip akşam dinlemem gerek.
Yani
Göllerken program yapmak lazım.
öyle değil.
Hocam ben sizi takip ediyorum. Ha, ben de onu takip ediyorum. Hepimiz birbirimizi takip ediyoruz. Yani böyle devam ederse suya falan bile atlayabilir.
Sorun yok.
Çok güzel bir manzara çıkıyor.
Valla.
Bayılıyorum.
Biri suya atlayabilir mi?
Yani yapamıyorum ki artık.
Yolcusun bile atlayabilir.
Artık çok yüksek değil. Çok var ya.
Ben ne yapayım?
Dışkıya. Burada papatya yetişiyor daha çok.